Yüküne karşı şükür ve hamd demek bu da namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin mana bir, bir parça anlamak istiyorsanız beş, beş nükteyi nefsimizle beraber dinlememiz gerekiyor. Evet, birinci nükte namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve, ve tazim ve şükürdür. Yani onun celaline karşı. Kavlen ve fiilen. E, Subhanallah deyip e, takdis etmek. Hem kemaline karşı da sevabelen Allahu Ekber deyip e, tazim etmek. Hem onun cemaline karşı kalben ve lisanen ve beden elhamdülillah deyip ona şükür etmektir. Demek ki tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hü hükmüne geçiyor. Hem ondan dolayı namazın hareket ve zikirlerinde bu şey her tarafında bulunuyordu. Hem ondan dolayı namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu mübarek kelimeler otuz üç defa tekrar edilerek.